Türkiye'nin en çok aranan scooter'ı PCX 125.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Bence bu scooter üzerinde gerçekten konuşmamız gereken çok fazla şey var. Öncelikle bu scooter'ın motorundan bahsetmek istiyorum. 125 cc'lik motor, 12,5 beygir, 11,8 Nm tork güç üretmekte arkadaşlar. Ve CVT bir şanzıman var üzerinde, diğer bütün scooterlarda olduğu gibi. Aslında çok basit olarak size anlatmam gerekirse eğer, CVT şanzıman tam olarak şöyle çalışıyor. İki tane konik bir kasnak olduğunu düşünün. Bunların ortasından geçen çelik bir kayış var. Siz gaz kolunu çevirdikçe bu açılır yukarı doğru, bıraktıkça ve yavaşladıkça bu iki konik birbirine doğru kapanmaya başlar ve bu şekilde motosikletimizi, scooter'ımızı hareket ettirmiş olur. Bütün scooterlarda da CVT bir şanzıman mevcuttur. Ön lastik çapı 14 inç, LED farlar mevcut ve 31 mm çaplık ön teleskopik süspansiyonlar var. Ön lastik çapı 14 inç dedik ya, bu bize şöyle bir avantaj sağlıyor. Daha küçük hacimde bir lastikte manevra kabiliyetimiz birazcık daha dar oluyor. Lastik çapı ne kadar büyürse eğer manevra kabiliyetimiz de o kadar geniş oluyor. Daha dar dönüşler yapabiliyoruz. Şehir içerisinde sıkışık trafikte de bize ne lazım? Manevra lazım. Bu lastik çapıyla da çok daha rahat bir manevra kabiliyetine sahip olmuş oluyoruz. Bu arada üzerinde gelen lastiklerden de bahsetmeden geçmek istemiyorum. Çoğu 125 ve 110 cc scooterlarda genelde bizim naylon dediğimiz daha kaygan, yol tutmayan lastikler gelir ama PCX özelinde bütün PCX'lerde standart olarak Michelin City Grip lastik geliyor, bilginiz olsun. Kısa ve uzun far takımı tamamen LED. Siyah şöyle şık motoru tamamlamış bir ön camı var. Çok rüzgar kesmiyor, birazcık daha dekoratif. Bunun orijinal aksesuarlarında uzun 70 santimlik tur camı var. Aftermarket ürünlerden de yine bir şey bulabilirsiniz ama kesinlikle orijinalini tavsiye ediyorum sizlere. Ön tarafta ABS sistemi, Nissin marka fren sistemi ve ABS sistemi var. Ön süspansiyonlar ise 89 mm sönümleme yapabiliyor. Bu da rahat bir geri tepkime yaptığı için kasis, çukur vesaire gibi yerlerde çok rahat bir şekilde amortisörünü sönümleyip konforlu bir sürüş sağlıyor size. Sele konforu da gerçekten çok iyi. 76,4 santimlik bir sele yüksekliği var. Çok uzun bir boya sahip olmanıza ihtiyaç yok ayaklarınızın yere değmesi için ve dik bir oturuş pozisyonu var. Yani vücudunuz çok önde kalmıyor. Gayet rahat bir şekilde. Benim boyum 1.80, 1.70'e kadar bu pozisyonu sağlayabilirsiniz. Üzerinde çok rahat bir sürüş pozisyonunda konforlu bir şekilde, özellikle kurye arkadaşlarım için gün içerisinde 10-12 saat yeri geliyor motosiklet üzerinde olduklarından dolayı konfor gerçekten çok önemli. Ön lastiğin çapının büyük olması, Ama ön amortisörlerin 89 milimetrelik bir sönümleme yapabiliyor olması ve gidonla oturuş pozisyonunuzun çok ideal olması, dik bir pozisyon olmasından kaynaklı konforlu şehir içi için ideal bir scooter. Ön gösterge panelleri LED. Burada idle stop, ABS lambası, traction control'ün lambasında yine ekranın sağ tarafında, sol tarafında far, kısa, uzun ve ikaz lambaları, akü, yağ vesaire gibi ikaz lambalarında, ikonlarında ekranın sol tarafında, çünkü yekpare şeklinde 3 parça bir gösterge paneli var. Orta ekranda ise yakıt göstergesi, saat ve yaptığınız sürati görebiliyorsunuz. Ortalama yakıt tüketimi, total kilometre gibi şeyleri de yine orta ekrandan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Sağ elimin altında idle stop butonu ve dörtlerimi yaktığım butonum mevcut. Sol elimin altında ise uzun far, kısa far, sinyallerim ve kornam mevcut. Aynaların görüş açısı gerçekten çok iyi. Omzun tam köşesine geliyor. Ya bir ayna yükseltmeye ekstra olarak ihtiyacınız yok. Arkayı gerçekten çok güzel bir şekilde gösteriyor. Ki şehir içerisi için ideal bir scooter olduğu için genellikle akan trafikte arkanızda, sağınızda, solunuzda, çaprazınızda gelen araçları çok çok rahat görebilirsiniz. Bu arada 8.1 litrelik bir yakıt deposu var. Şehir içerisindeki yakıt tüketimi gerçekten çok düşük. Fabrika verileri 2.1 litrelik yakıt tüketimi gösteriyor ama sizin kullanımınıza göre, yol durumu ve yük durumuna göre bu daha aşağı ya da bir tık daha yukarı çıkabilir arkadaşlar. Sele altı 21 litrelik bir hacme sahip. Burada bir full face kaskı sığdırabiliyoruz. Onun akabinde arka tarafta ise kalan boşlukta mont, eldiven, buff ve benzeri gibi şeylerinizi koyabilirsiniz. Orijinal aksesuarlarında yine sele altı boşluğu yetmezse akıllı çanta dediğimiz bir orijinal top case'i var. Anahtarsız çalışır. Tamamen motora entegredir. Motorunuz kilitliyse çantanız açılmaz. Altta bir buton var. Butona bastığınız zaman çantanız otomatik olarak açılacaktır. Yine orijinal aksesuarların içerisinde elcik ısıtma var. 5 kademe bir elcik ısıtması mevcut. O da gerçekten çok iyi çalışıyor. Kışın çok faydalı oluyor. Orijinal alarmı var. Yine kumandaya entegre edebildiğiniz. Orta sehpa zaten standardında geliyor. Bir özellik daha PGM-FI teknolojisi mevcut. Nedir PGM-FI teknolojisi? Arkadaşlar hem emisyonu düşürmek için hem yakıtın daha verimli yanmasını sağlayabilmek için Honda'nın geliştirdiği bir teknoloji ve şu an küçük büyük fark etmeksizin hemen hemen bütün modellerinde mevcut. Yine PGM-FI teknolojisi var. Hatta gelecek yıllarda PGM-FI Plus teknolojisinde Honda yeni modellerinde piyasaya sürüyor olacak. Euro 5 normlarına uygun bir scooter.
Geniş bir selesi olduğu için hem kullanıcı hem artçı için çok büyük bir konfor sağlıyor. Bu konforu tabii ki arka 5 kademe ayarlanabilir amortisör destekliyor. Arka frenimiz kampana, öndeki ABS'yi de unutmayalım. Arka tarafta da kampana fren sistemi motorumuzun frenlemesinde bize yardımcı oluyor. Şimdi en başta motordan bahsetmiştik ya, ESP Plus teknolojisi var aynı zamanda motorda. Ani kalkış ve ara hızlanmalarda maksimum gücü size sağlıyor. Aynı zamanda bu hızlanmalarda hani ekranda bahsetmiştik, ikonunu görebiliyorsunuz sağ tarafta diye, Traction Control. Traction Control de bu ani hızlanma ve ara hızlanmalar ve kalkışlardaki arka tekerin kaymasını engelleyen güvenlik sistemi olarak sizi daha konforlu ve daha güvenli bir sürüş için destekliyor oluyor arkadaşlar. PCX için Honda Tansoy bayisine sizleri bekliyor ve test sürüşüne davet ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.